Manisa TV Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar değerli izleyiciler, gelişmelerle karşınızdayız. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, milletvekilliği düşürülen HDP'li Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu kirli şahıs diye tanımladı, meclisten çıkarılmasını istedi. Hapis cezası Yargıtay tarafından onanan HDP'li Gergerlioğlu hakkındaki fezlekenin 17 Mart'ta mecliste okunmasının ardından milletvekilliği statüsünü kaybetmişti. Kararı protesto eden Gergerlioğlu, meclisten ayrılmama kararı alarak adalet nöbeti başlatmıştı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli konuyla ilgili yazılı açıklama yayınlayarak meclisin bir eylem sahası, bölücülerin yatakhanesi ve kanun kaçaklarının sığınma alanı olmadığını ifade etti. MHP lideri, Büyük Türk milletinin kalbinde bir hançerin yuvalanmasına göz yumulamaz, tahammül edilemez, sabır gösterilemez. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer yatağı sermek, demokrasiye sürülmüş kara bir lekedir ifadesini kullandı. Bahçeli açıklamasına şöyle devam etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin muhterem başkanını bu vesileyle göreve davet ediyorum. Yer yatağı derhal kaldırılmalı, milletvekilliği düşürülen kirli şahıs Gazi Meclis'ten behamehal çıkarılmalıdır. Taviz teslimiyeti getirir, teslimiyetse boyun eğmedir. Buna da hiç kimsenin hakkı yoktur. Değerli izleyiciler, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından görevden alındı. Ağbal'ın yerine Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu göreve getirildi. 2020 yılı Kasım ayında Merkez Bankası Başkanlığı görevine atanan Naci Ağbal, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından görevden alındı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzalı atama kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre Naci Ağbal, 375 sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek 35. maddesiyle 3 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin 2. maddesi kapsamında görevden alındı. Ağbal'ın yerine Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu getirildi. Naci Ağbal 8 Kasım 2020'de Murat Uysal'ın yerine göreve getirilmişti. Ağbal göreve gelmesinin ardından geçtiğimiz yıl Kasım ve Aralık aylarında 675 baz puan faiz artırımı gerçekleştirmişti.
Yeni yılda Ocak ve Şubat aylarında faiz arttırımına gitmeyen Ağbal yönetimindeki Merkez Bankası, geçtiğimiz Perşembe günü 200 baz puanlık bir faiz arttırımı kararı daha almıştı. Ağbal'ın görev süresi 133 gün sürdü. Toplam artış tutarı 133 günde 8.75 puan oldu. Ağbal görevden alındıktan sonra Twitter'dan bir açıklama yayımladı ve şu ifadeleri kullandı. Sayın Cumhurbaşkanımıza Merkez Bankası Başkanlığı dahil bugüne kadar uygun görerek atadığı tüm görevlerden dolayı teşekkür ederim. Bugün itibariyle görevden alınmam nedeniyle de şükranlarımı arz ediyorum. Rabbim hepimizin hakkında hayırlısını nasip eylesin. Son olarak Merkez Bankası beklenmedik şekilde önden yüklemeli 2 puanlık faiz artışına gitmiş, sonrasında dolar 7.21 liraya kadar gevşemişti. Perşembe günü Para Politikası Kurulu toplantısında faiz %19'a çıkarılmıştı. Bu faiz düzeyi G20 ülkeleri içinde yüksek faizde Türkiye'yi ikinci sıraya çıkarmıştı. Kimi çevrelerce son faiz artışı eleştirilirken dönem içinde 8.75 puan faiz artışı yapan Ağbal dikkatleri üzerine çekmişti. Sayın seyirciler, Emniyet Genel Müdürlüğü 19 Mart tarihinde tüm yurt genelinde eş zamanlı olarak Türkiye Güven Huzur 2021-2 uygulaması gerçekleştirildiğini açıkladı. Uygulamaların suç işleme amacındakileri caydırmak amacıyla gerçekleştirildiği belirtildi. İçişleri Bakanlığı koordinesinde Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı birimlerince kamu kurum ve kuruluşları civarında stratejik öneme haiz bölgelerde, özellikle vatandaşların yoğun olarak bulundukları yerlerde 19 Mart 2021 tarihinde ülke genelinde eş zamanlı olarak Türkiye Güven Huzur Uygulaması gerçekleştirildi. Uygulamayla genel asayişin ve kamu düzeninin devamının ve Nevruz etkinliklerinin huzur ve güven ortamında geçmesinin sağlanması, her zaman ve her yerde güvenlik güçlerinin varlığını vatandaşa hissettirerek alanda görünür olunması, asayiş, terör ve narkotik olayları başta olmak üzere suç işleme amacındakilerin caydırılması, aranan şahısların yakalanması, varsa suç delillerinin ele geçirilmesi amaçlandı. Toplamda 60.633 personelin katıldığı uygulamalarda çok sayıda kişi hakkında işlem başlatıldığı belirtildi.
İşkur Manisa İl Müdürü Eşref Aslan, kendi işinin patronu olmak isteyen engellilere yönelik hibe desteği hakkında açıklamalarda bulundu değerli izleyiciler. Aslan, işini kurmak isteyen ve en az %40 oranında engelli raporu olan bireylere 65 bin liraya kadar destek verileceğini belirtti. Engelli ve eski hükümlü çalıştırmayan işverenlerden tahsil edilen idari para cezalarını kullanmaya yetkili komisyonca alınan kararla birlikte engelli girişimcilere hibe desteği verileceği İşkur Manisa İl Müdürü Eşref Aslan tarafından duyuruldu. Manisa Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürü Eşref Aslan, kendi işini kurmak isteyen engelli bireylerin hibe proje desteklerine 16 Nisan 2021 tarihine kadar başvuru yapabileceklerini söyledi.
Engelli ve eski hükümlü çalıştırmayan işverenlerden kesilen idari para cezalarından değerlendirilmek üzere Genel Müdürlüğümüz nezdinde oluşturulan komisyon tarafından engelli ve eski hükümlülere kendi işini kurma projesi kapsamında hibe desteklerimiz bulunmakta. 11 Mart ile 16 Nisan tarihleri arasında engelli vatandaşlarımıza en az %40 engeli bulunup da kendi işletmesini kurmak isteyen, kendi işini kurmak isteyen engelli bireylere bu anlamda 65.000 TL'ye kadar hibe desteği sunmaktayız. 5.000 TL'ye kadar olan kısmı kuruluş desteği dediğimiz, yani ilk kuruluş aşamasındaki giderlere karşılık olarak mahsup edilmek üzere verdiğimiz bir ödenek. 15.000 TL'ye kadar olan kısmı da projesi onaylandıktan sonra bir yıllık sabit giderlerini karşılamaya yönelik olarak verdiğimiz bir ödenek. Geriye kalan 45.000 TL'lik kısım ise proje başlama aşamasında demirbaş desteği dediğimiz kuruluş destekleri olarak vermekteyiz.
Aslan konuşmasında başvuru yapacak kişilerin tamamlaması gereken belgeler hakkında da bilgiler verdi.
Başvuru yapacak olan kişinin 18 yaşını doldurmuş olması, İşkur kayıtlı olması lazım. Dediğim gibi en az %40 engeli bulunması lazım. Çalışabilir nitelikte engeli bulunması lazım. Ve girişimcilik eğitim belgesine sahip olması lazım. Bu belgeyi KOSGEB'den 4 günlük bir eğitime, 32 saatlik bir eğitime katılaraktan bu belgeyi alabilmekte.
Aslan, proje başvurularının ilk defa E-Devlet üzerinden alınacağını belirtti.
Bir ilki bu yıl gerçekleştiriyoruz bu engelli hibe destekleri kapsamında. Şimdiye kadar biz bu projeleri fiziki olarak alıyorduk. Bu başvuru süreciyle birlikte bütün iş işlemlerimizin, daha doğrusu iş işlemlerimizin büyük kısmında olduğu gibi bunda da Bu desteklerimizi, daha doğrusu başvuruları online olarak alacağız bundan sonraki süreçte. Kişiler e-devlet üzerinden başvurularını yapacaklardır.
Sayın seyirciler, Manisa Cerrahpaşa Üniversitesi 2021 yılının Cumhurbaşkanlığı tarafından Yunus Emre ve Türkçe yılı ilan edilmesi kapsamındaki çalışmalarına bir yenisini daha ekledi. Bu kapsamda Manisa Cerrahpaşa Üniversitesi, Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve Manisa İl Milli Eğitim Müdürlüğü birlikteliğinde Yunus Emre Kitap Kumbarası Projesi İşbirliği Protokolüne imza atıldı.
Göreve geldiğimizden bu yana Manisa'mızın tüm parametreleriyle, tüm paydaşları ve kurumlarıyla işbirliği içerisinde olmaya devam ediyoruz.
2021 yılının Cumhurbaşkanlığı tarafından Yunus Emre ve Türkçe yılı ilan edilmesinin ardından çalışmalarına hız veren Manisa Cerrahpaşa Üniversitesi bir projeye daha imza attı. Bu kapsamda Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve Manisa İl Milli Eğitim Müdürlüğü birlikteliğinde Yunus Emre Kitap Kumbarası Projesi İşbirliği Protokolü gerçekleştirildi. Manisa Cerrahpaşa Üniversitesi Rektörlük Yönetim Kurulu toplantı salonunda gerçekleşen İşbirliği Protokol toplantısında Manisa Cerrahpaşa Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Ataç, Manisa İl Milli Eğitim Müdürü Mustafa Dikici, Gençlik ve Spor Bakanlığı Eğitim Araştırma ve Koordinasyon Genel Müdürü Doktor Mehmet Ata Öztürk, Gençlik ve Spor Bakanlığı Bakan Danışmanı Tolga Özenç Özençel bulundu.
Üniversitemiz için, milli eğitimimiz ve gençlik sporumuz için faydalı olabilecek, gençliğimize, bugünümüze, geleceğimize ışık tutabilecek güzel projelerin başlangıcında bir aradayız.
Proje kapsamında yapılacak faaliyetler aracılığıyla çağının ötesinde bir şair olan Yunus Emre'nin dil, din, ırk ayrımı olmaksızın ortaya koyduğu eserlerinin geleceğin güvencesi olan gençlere ulaştırılması ve bu maneviyatı kendi hayatlarına işlemeleri hedefleniliyor. Manisa Cerrahpaşa Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Ataç, göreve geldiklerinden bu yana Manisa'daki tüm paydaşlar ve kurumlarla işbirliği içinde olduklarını ifade etti.
Göreve geldiğimizden bu yana Manisa'mızın tüm parametreleriyle, tüm paydaşları ve kurumlarıyla işbirliği içerisinde olmaya devam ediyoruz. Eğitim ülkemizin, insanlığın en vazgeçilmez olgusu, gerek sağlık, gerek gıda, hakikaten ruhun beslendiği, insan ruhunun bilgiyle beslendiği bir yapısı olması münasebetiyle de gerçekten gerek İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile gerekse de Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile yapmış olduğumuz protokollere bir yenisini ekleyeceğiz.
Sevgili seyirciler, İzmir'in Bayındır ilçesinde eşiyle boşanma aşamasında olduğu öğrenilen şahıs eşini ve kayınvalidesini silahla vurarak öldürdü. Sesleri duyarak dışarı çıkan komşuyu da silahla vurarak ağır yaralayan cani damat suç aletiyle birlikte polis ekiplerince yakalandı.
Olay akşam saat 19.30 sıralarında Hacı İbrahim Karaselvi sokakta bulunan ikamette meydana geldi. İddiaya göre kayınvalidesi Serpil Palalı'nın evine gelen boşanma aşamasındaki damat Hüsnü T, kayınvalidesi Serpil Palalı ve eşi Serap T ile tartışmaya başladı. Tartışmanın ardından T, kayınvalidesine ve eşine silahla ateş etti. Anne kız kanlar içerisinde yere yığılırken cani damat evin dışına çıktı. Silah seslerini duyarak evinden çıkıp sesin olduğu bölgeye doğru ilerleyen ve Serpil Palalı'nın komşusu olduğu öğrenilen Hamza K. da damat Hüsnü T'nin kendisine silahla ateş etmesi sonucu yaralandı. Çevredeki vatandaşlar tarafından durum polis ve sağlık ekiplerine bildirildi. İhbar üzerine adrese çok sayıda polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İhbar üzerine gelen sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde anne kızın yaşamını yitirdiği tespit edilirken komşu Hamza K'nın ise ağır yaralı olduğu belirlendi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan ve hayati tehlikesi bulunan yaralı K, Bayındır Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Daha sonra K'nın İzmir'e sevk edildiği öğrenildi. Komşu Hamza K, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Öte yandan polis ekiplerince şüpheli Hüsnü T, Hatay Mahallesi Çayır Caddesi üzerinde suç aletiyle birlikte yakalandı. T, ekipler tarafından gözaltına alınırken olay yerine destek amaçlı çok sayıda polis ekiplerinin sevk edildiği bilgisi edinildi. Öte yandan Serap T, kayınvalide Serpil Palalı ve komşu Hamza K'nın cenazeleri yakınları tarafından İzmir Adli Tıp Kurumu'ndan teslim alındı. Bayındır ilçesinde bulunan Potama Mezarlığı'na defnedilmek üzere yola çıkarıldı. Manisa'nın Kula ilçesinde yağışlı havanın da etkisiyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkan tır şarampole devrildi değerli izleyiciler. Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği tır orta refüjdeki bariyerleri yerinden söküp yolu trafiğe kapatırken kazada tır sürücüsü ve yanında yolcu olarak bulunan bir kişi ağır yaralandı. Kaza saat 21.30 sıralarında İzmir-Ankara D300 karayolu Kavacık rampasında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İzmir yönünden Uşak yönüne doğru seyir halinde olan Mehmet T idaresindeki tır, yağışlı havanın da etkisiyle kayganlaşan yolda kontrolden çıktı. Önce orta refüje çarparak sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği tır, yolun sağ tarafında bulunan şarampole devrildi. Kazanın şiddetiyle orta refüj demirleri yerinden sökülerek yolu trafiğe kapatırken tırın kupası da iki parçaya bölündü. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine ambulans, itfaiye, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi.
Kazanın şiddetiyle tırın kupasından fırlayarak ağır yaralanan şoför Mehmet T ve yanında yolcu olarak bulunan kardeşi Hasan T'ye ilk müdahale olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapıldı. Ağır yaralı iki kardeşten Hasan T. olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından Salihli Devlet Hastanesi'ne sevk edilirken şoför Mehmet T. ise Kula Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Ağır yaralı Hasan T'nin hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Öte yandan kaza sebebiyle İzmir-Ankara D300 karayolunun Uşak istikametinde trafik bir süre kapalı kaldı. Kazanın şiddetiyle karayoluna savrulan orta refüj demirlerinin yoldan kaldırılmasıyla trafik, polis ekiplerinin kontrolünde tek şeritten sağlanmaya başlandı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Değerli izleyiciler, Manisa'da seyir halindeki ambulansın çarptığı Down sendromlu genç metrelerce sürüklenerek yaralandı. Kaza anı çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Kaza Şehzadeler ilçesi Utku Mahallesi 8 Eylül Caddesi üzerinde meydana geldi. Seyir halindeki ambulans karşıdan karşıya geçmek için bir anda yola fırlayan Down sendromlu 30 yaşındaki Şefik Ağa'ya çarptı. Çarpmanın etkisiyle talihsiz genç metrelerce sürüklendi. Hemen ambulanstan inen sağlık ekipleri yaralı gence olay yerinde ilk müdahaleyi yaptı. Ambulansla hastaneye kaldırılan Şefik Ağa'nın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken kaza anı çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Manisa'nın Salihli ilçesinde bir iş yerinin camını taşla kırdıktan sonra telefonları çalan hırsız polis ekiplerince yakalandı. İş yerinde yaşanan hırsızlık anları güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi. Olay Manisa'nın Salihli ilçesine bağlı Kocaçeşme mahallesinde meydana geldi. Bir iletişim ürünleri satan iş yerinin camını taşla kıran hırsızlar içeride bulunan telefonları çalarak kayıplara karıştı. Hırsızların yakalanması amacıyla çalışma başlatan Salihli İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri iş yerinin güvenlik kameralarını inceledikten sonra şüphelinin HE olduğunu belirledi. Şüpheli HE, polis ekipleri tarafından düzenlenen operasyonla çaldığı 3 telefonla birlikte yakalandı. Telefonlar sahibine teslim edilirken şüpheli ise gözaltına alındı. Şüpheli HE'nin emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edileceği belirtildi. Güvenlik kamera kayıtlarında camı taş atarak kıran şüphelinin telefonları alarak olay yerinden hızla uzaklaştığı görüldü.
Sevgili seyirciler, Manisa'da bir depoya düzenlenen operasyonda kumar oynayan 30 kişi suçüstü yakalandı. Kumar oynayan şahıslara toplamda 135 bin lira para cezası kesildi. Edinilen bilgiye göre Yunus Emre ilçesi Güzelyurt mahallesinde bir depoda kumar oynandığı ihbarını alan Manisa İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri söz konusu adrese operasyon düzenledi. ET ve MA'ya ait deponun ikinci katında kumar oynayan 30 kişi polis tarafından suçüstü yakalandı. Operasyonda 126.700 lirayla 2500 dolar, 900 poker pulu, zarlar ve iskambil kağıtları ele geçirildi. 3 kişi hakkında kumar oynamak için yer ve imkan sağlama suçundan adli işlem yapılırken, kumar oynayan 30 kişiye de Kabahatler Kanunu ve Covid-19 tedbirlerini ihlalden toplam 135 bin lira para cezası kesildi. Operasyonda depoda bulunan ve haklarında çeşitli suçlardan arama kararı olan 2 kişi de gözaltına alındı. Ayrıca bir kişinin üzerinde yapılan aramada 14 adet uyuşturucu madde ele geçirildi. Uzmanlar düzenli uykunun önemine dikkat çekerek yetişkin bir bireyin 7 ila 9 saat uyuması gerektiğini vurguluyor değerli izleyiciler. Operatör Doktor Yaşar Okan Akın düzenli uykunun kalp ve akciğer problemlerinden koruduğunu belirterek akıl ve ruh sağlığı açısından da düzenli uykunun şart olduğunu dile getirdi.
Korona süreci hepimizin sosyal hayatını etkiledi, iş hayatını etkiledi. İşte
İnsanları akıl ve ruh sağlığından kalp sağlığına kadar her alanda etkileyen uyku sağlığı bir yaşam için olmazsa olmazlardan. Koronavirüs sürecinde yaşanan uyku sorunları insanlarda stres bozukluğu, anksiyete, gerginlik gibi durumlara neden oldu.
Günde 5-6 saat uyuyorum. Uyku yeterli değil tabii ki de, evet. Yani gün içerisinde çok fazla yoğun olduğum için spora gidiyorum. Farklı aktivitelerim var. Çok iyi olmuyor. Aynı zamanda da yasakların olmasıyla da onları çok araya sıkıştırmam gerekiyor. Gün içerisinde çok fazla yorulma oluyor bende.
Günde 10-12 saat falan uyuyorum. Ya şöyle bozuldu, hani pandemiden önce ben öğrenciyim, okula gidiyorum. Hani belli bir saat okula gidiyorduk. Şimdi evde olduğumuz için hani sürekli oturur vaziyetteyiz ya da yatar vaziyetteyiz. O yönden mesela o uyku düzenimiz bozuldu yani.
Konunun uzmanı operatör doktor Yaşar Okan Akın, koronavirüs süreciyle birlikte bedeni yorgunlukların azaldığını dile getirerek koronavirüs süreci daha tahammülsüz olmamıza sebebiyet verdi dedi.
Korona süreci hepimizin sosyal hayatını etkiledi, iş hayatını etkiledi. İşte evde çalışan insanlar oldu, gün içerisinde okula gitmeyen İnternetin karşısında okula devam eden çocuklarımız oldu. Evde gene çalışmaya devam eden insanlar oldu. Bedeni yorgunluklar azaldı. Bunlara bağlı uyku paternimiz değişti. Uyku yapımız, uyku süreçlerimiz değişti. Gece daha geç saatlere kadar ilerleyen oturma şekli, sabah daha zor uyanmalar ve bu ister istemez demin belirttiğim gibi konsantrasyon güçlükleri, anksiyete, işte gerginlik hissi, bazı stres hormonlarının salınımının artmasına bağlı da gün içerisinde daha stresli, daha tahammülsüz olmamıza sebebiyet verdi.
Düzenli uykuyla kendimizi akıl ve ruh sağlığı ile ilgili problemlerden koruyabilmekteyiz şeklinde konuşan Akın, ortalama 7-9 saat aralığının yetişkin bir kişi için yeterli olacağını belirtti.
Kardiyopulmoner problemlerden, yani kalple ilgili problemlerimizden, akciğerle ilgili problemlerimizden, işte en basiti bir kalp krizinden, ondan sonra akıl ve ruh sağlığımızla ilgili, demansla ilgili problemlerden kendimizi koruyabilmekteyiz.
Sayın seyirciler, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Öncü Spor Kulübü önderliğinde mesafeli pedallar bisiklet turu düzenlendi. Programa katılan Dünya Motosiklet Şampiyonu ve AK Parti Sakarya Milletvekili Kenan Sofuoğlu bisiklet üzerinde tek teker şovu yaptı. Pandemi döneminde spor etkinliklerinin aksamaması için Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Öncü Spor Kulübü destekleriyle mesafeli pedallar bisiklet turu etkinliği düzenlendi. Dünya Motosiklet Şampiyonu ve AK Parti Sakarya Milletvekili Kenan Sofuoğlu, AK Parti Balıkesir Milletvekili Mustafa Canbey, Önder Genel Başkanı Kamber Çal, Başakşehir Belediye Başkan Yardımcısı Ömer Faruk Ay'ın katıldığı etkinliğe gençlerin katılımı da yoğundu. Güvenlik önlemlerini alarak bisikletlerine binen gençler, sosyal mesafeyi koruyarak bisikletleriyle şehir turu yaptı.
Hava da güzel. İlk önce buralarda sonra vadiye ineceğiz.
Etkinlikte gençlerle birlikte fotoğraf çekilen Kenan Sofuoğlu daha sonra ise tek teker üzerinde bisiklet sürerek izleyenlere keyifli anlar yaşattı. Sofuoğlu bisiklet kullanımı konusunda da tavsiyelerde bulundu.
Gençlerimizi özellikle bisiklet sporuna, bisikletin kültürüne biraz daha alıştırmak. Benim Türkiye'de şahsen gördüğüm eksikliklerden biri. Ülkemizde bisiklet kültürü çok fazla yok ve Avrupa'ya kıyasladığınız zaman, özellikle de Hollanda'ya kıyasladığımız zaman bisiklet kullanımı çok az. Ve ben gerçekten şahsen bu kullanımın, bisikletin kültürünün Türkiye'de artmasını isteyenlerden biriyim. Her anlamda, sağlık anlamında da insanlar gerçekten çok faydalı bir araç bisiklet.
Değerli izleyiciler, Manisa ve Türkiye'de öne çıkan gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştık. Ana haber bültenimizin sonuna geldik. Gelişmelerle yeniden karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın, mutlu akşamlar.